Arkadaşlar şu KPSS sınavı olayına müthiş üzüldüm.
KPSS'nin iptal edilerek tekrarlanmasına karar verilmesi sonrasında Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'dan eleştiri geldi.
Ve bir de diyor ki devlet yetkililerimiz bu olayda diyor devlet diyor suçlanamaz diyor.
Türkiye'de sınav sorularının çok defa çalındığını, öğrenci ve ailelerinin hakkının yenildiğini ifade eden Özcan, AK Parti yönetimini eleştirerek FETÖ vurgusu yaptı. FETÖ'nün devlet kadrolarına sızmasının sebebi olarak hükümeti gösterdi.
O devlet kadrolarına bunlar sızarken o bizi yöneten hükümetin basiretsizliğinden, kandırılmışlığından ne dersen de onlar yüzünden oldu.
Özcan, FETÖ'nün her yere sızdığını ancak AK Parti ile bağının derin olduğunu işaret etti.
Doğru, bunlar her yere sızmış. CHP'ye de sızmış, MHP'ye de sızmış. Ama AK Parti ile ilişki o kadar grift ki. Yani sızmış mı demek lazım? Birlikte mi hareket etmişler demek lazım? Ortaklık mıydı onun adı?
Özcan, AK Parti ile FETÖ arasındaki bağı diğer siyasi partilerin derneklerle olan ilişkileri üzerinden tanımladı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde zamanında söyledim. Bir daha bu konuyu açmayacağım. Dedim ki o zaman bana kızdılar. Şimdi Ülkü Ocakları ile Milliyetçi Hareket Partisi arasında resmi bir bağ var mı? Yok. Ama birlikteler mi? Ayrılmaz parça gibi. Peki dedim, mecliste söyledim. ADD ile, Atatürkçü Düşünce Derneği ile CHP arasında bir bağ var mı? Yok, ayrı tüzel kişilikler. Ama ADD üyelerinin %90'ı aynı zamanda CHP'ye de üyedir. Peki HDP ile terör örgütü arasında resmi bir bağ var mı? Yok ama hepimiz biliyoruz ki bunlar ayrılmaz parça. Bunlar bir bütün. İşte sizin ilişkiniz de geçmişte nasıl Ülkü Ocakları ile MHP arasında, nasıl ADD ile CHP arasında, nasıl PKK ile HDP arasında bir ilişki varsa AK Parti ile FETÖ arasında da aynı şekilde bir ilişki vardı.